Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Şok Market'e geldim ve sizler için şeker fiyatlarını, yağ fiyatlarını ve temel gıda ürünlerini çekmek istedim. Tabii ki güncel fiyatlarıyla. İnşallah beğenirsiniz ve bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi fiyatlar varmış hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim şöyle şeker, şekerleri göstermek istedim. Şeker fiyatlarını bakın şöyle bir e, ne olarak geçiyor? Altın küp şeker olarak geçiyor. Şu şekilde bir ürün. Bunun böyle fiyatı ise yüz lira. Bakalım. Evet, fiyatı yüz lira. Bu bir de bor şeker var. Onun da fiyatı yüz lira. beş kiloluk bunlar. Ve bir de şöyle iki kiloluk altın küp şeker var. Ee, bunlar da bakın fiyatı ise kırk liraymış. Bu şekilde şeker fiyatları. Hemen Doğuş markasının küp şekeri var. Bu da bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yirmi iki lira. Şu şekilde altın küp şeker var. Bir de bakın şu. Fiyatı ise yirmi iki lira. Yine bor şeker var. Bu da küp şeker. Fiyatı ise yirmi iki lira. Hemen şuraya bakalım. Altın küp esmer küp şeker var. Bunun da fiyatı yirmi beş lira. Bu da böyle beş yüz gramlık bir ürün. Tabii ki diğerleri bir kiloluktu. Hemen şurada ise Piyale markasının irmiği var. Fiyatı ise beş lira yetmiş beş kuruş. beş yüz gramlık bir ürün. Ve Piyale buğday nişastası var. Şurada bakın. Fiyatı ise altı lira. Hemen şurada ise bakın e, mısır unu var. Piyale markasının iki yüz elli. Evet, iki yüz elli gramlık bir ürün, fiyatı ise dört lira. Hemen şurada sade pirinç unu var. Öyle iki yüz elli gramlık, fiyatı ise yedi lira. Şurada bakalım böyle bir de e, haşhaş ezmesi var. Fiyatı on iki lira. iki yüz elli gramlık bir ürün, bilginiz olsun. Ve burada ise bakın galeta unu var. Fiyatı ise beş lira. iki yüz elli gramlık bir ürün, bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle Piyale markasının şöyle unu var. Şu unu da göstereyim. Bunlar böyle iki, iki kiloluk unlar. Fiyatları ise yirmi iki lira. Bir de Piyale markasının tam buğday unu var. Bu da iki kiloluk. Fiyatı ise otuz lira kırk beş kuruş. Ve yine Piyale markasının şöyle tam buğday unu var. bir kiloluk on beş lira kırk beş kuruş bunun da fiyatı. Hemen şurada ise yine Piyale markasının şöyle beş kiloluk unları var. Şöyle göstereyim sizlere de. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı da inmiş kırk iki lira elli kuruştan kırk liraya düşmüş, bilginiz olsun. Hemen burada ise Safya markasının şöyle ayçiçek yağı var. dört litrelik, fiyatı ise yüz altmış lira. Bunun da böyle dört litrelik bir ürün. Hemen burada ise bakın Evin ayçiçek yağı var. Bu Evin zaten Şok Market, Şok markasının ürünü. Bunun da fiyatı otuz iki lira elli kuruş. bir litrelik yağ, bilginiz olsun.
Hemen burada ise yine şöyle Evim markasının beş litrelik yağı var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim hemen sizlere fiyatını da yüz kırk altı buçuk lira. Hemen iki litrelik yağ var. Fiyatı ise altmış beş lira. Bu şekilde Evim markası. Ve hemen şuraya da bakalım. bir litrelik yağ var. Bu da zaten otuz iki buçuk lira. Lio markasının Riviera zeytinyağı var. Şu şekilde böyle iki litrelik bir ürün. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Ve burada ise Lio markasının sızma e, zeytinyağı var. Bakın şöyle. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim yüz on beş lira. Ve iki litrelik tabii ki bunlar. Bir de şöyle bir litrelik olanlar var. Fiyatı ise elli iki lira. Pardon elli yedi lira elli kuruş. bir litrelik olan. Bir de şöyle Riviera var. O da elli lira yirmi beş kuruş. Burada ise bakın Komili Riviera zeytinyağı var. bir litrelik fiyatı ise seksen iki lira elli kuruş bu da. Bakın hemen burada ise Irmak toz şeker var. Bu da beş kiloluk bir ürün. Fiyatı ise yüz lira. Bu şekilde böyle Irmak markasının kristal toz şekeri. Hemen şurada ise bakın böyle bakliyat bölümü var. Burada da bakın e, Anadolu mutfağının pilavlık bulguru var. Bunun da böyle fiyatı ise e, sekiz lira yirmi beş kuruş. Böyle bir kiloluk bir ürün, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Hemen şurada ise bakın köftelik bulgurlardan var. O da sekiz lira yirmi beş kuruş. Anadolu mutfağının. Hemen şunu da göstereyim. Bakın yine kırmızı mercimek var. bir kiloluk bir ürün tabii ki. Fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş bir ürün. Şöyle. Ve şurada ise bakın Anadolu mutfağının Osmancık pirinci var. Bu da iki buçuk kiloluk bir ürün. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı da otuz sekiz lira elli kuruş. Ve Anadolu mutfağının baldo pirinci var. Bu gayet güzel görünüyor. Fiyatı ise kırk lira. Şöyle göstereyim hemen. iki buçuk kiloluk tabii ki, bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada zaten aynısı var, kırk lira. Burada da yine böyle Osmancık pirinç var, otuz sekiz buçuk lira. Hemen şurada da yine böyle Anadolu mutfağının pilavlık bulguru var. Bu da iki buçuk kiloluk tabii ki. Fiyatı ise on dokuz lira kırk beş kuruş. Ve şöyle esmer pilavlık bulgur var bir de. Şöyle bakın göstereyim sizlere de. Fiyatı ise sekiz lira yirmi beş kuruş.
Hemen şuraya bakalım. Fasulye var. Kuru fasulye. Şöyle böyle bir kiloluk bir ürün, gayet güzelmiş bakın. Şöyle sizler de yakından görüyorsunuzdur. Fiyatı ise on yedi lira yirmi beş kuruş. Gerçekten Şok'un kuru fasulyesi çok güzel görünüyor. Hemen şurada ise bakın yeşil mercimek var. Bu böyle bir kiloluk bir ürün tabii ki. Fiyatı ise yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Hemen burada ise bakın e, barbunya var. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise otuz lira. Bunlar bir kiloluk ürünler. Bilginiz olsun tekrardan. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle e, Yasemin kokulu. Bu değil. Böyle Osmancık pirincin bir kiloluk olanı var. Fiyatı ise on beş lira altmış kuruş. Yine böyle baldo pirinç de var. bir kiloluk olan fiyatı ise on altı lira yirmi beş kuruş bu da. Ve hemen şuna da bakalım. Şu üst tarafı, tarafta ise pilavlık yerli pirinç var. Şöyle bir göstereyim. E, fiyatı ise on beş lira. bir kiloluk bir ürün. Pilavlık yerli pirinç oluyor. Ve hemen şurada da şöyle Yasemin pirinç var. Yasemin kokulu pirinç. Şu şekilde fiyatı ise yirmi beş lira. Bu da bir kiloluk bir ürün tabii ki. Hemen burada ise bakın Anadolu Mutfağı'nın Çin mısırı var. Fiyatı ise şöyle beş yüz gramlık bir ürün. Fiyatı dört buçuk liradan dört lira yirmi kuruşa düşmüş. Ve aşurelik buğday var. bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise dokuz buçuk liradan dokuz liraya düşmüş. Nohut var. Şöyle göstereyim. bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise on sekiz lira elli kuruş. Bakın hemen burada ise şöyle makarnalar var. Sizlere göstereyim. Piyale markasının, tabii ki Şok'un markası olan Filiz var ve Barilla var. Onları hemen sizlere fiyatlarıyla beraber göstereyim. Bakın şurada Barilla'nın böyle burgusu var. Bu ne kadarmış? on bir lira yetmiş beş kuruş. Bunlar da tabii ki zam geldi. on lirayken fiyatları yükseldi. on bir lira yetmiş beş kuruş oldu bunlardan. Bir de şöyle kalem kesim var. Hemen şöyle bir de spagettileri var Barilla'nın on bir lira yetmiş beş kuruş. Ve şöyle e, lazanya var. Bu da böyle beş yüz gramlık, fiyatı ise kırk bir lira elli kuruş lazanya. Filiz markasının şöyle tam buğday böyle burgu makarnası var. Bu da böyle üç yüz elli gramlık bir ürün. Filiz'in fiyatı ise ne kadarmış? dokuz lira on beş kuruş. Ve yine Filiz marka, makarnanın, Filiz markasının şöyle ince uzun makarnası var. Bunun da fiyatı sekiz lira tabii ki. Şöyle burada ise Filiz'in farklı çeşitleri de var. Böyle burgusu var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Yine sekiz lira. Şöyle hemen düzeltelim.
Burada ise bakın fiyonk var. Bu da sekiz lira. Bunlar beş yüz gramlık ürünler. Şurada ise bakın spagetti var. Filiz markasının. Fiyatı ise sekiz lira. Hemen şimdi Piyale markasına bakalım. Piyale markası ise o da beş lira. Bakın şöyle spagettisi beş lira. Şu böyle kelebek olanı var. O da beş lira. Şöyle bir de burgu var. Bu burgusu da beş lira. Hemen şöyle yüzük makarnası var. Şu yüzük makarnası da beş lira tabii ki. Ve burada ise bakın ince uzun makarnası var. Bu da böyle beş lira. Burada ise bakın boncuk makarna var. O da tabii ki beş lira. Bunlar beş yüz gramlık ürünler, bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın tel şehriye var. Şöyle yine Piyale markasının. Ve hemen şurada ise bakın böyle arpa şehriye var. Hemen göstereyim bunu da. Bu şekilde görünüyor. Bunlar da böyle beş lira. Burada ise bakın e, erişte var. Piyale markasının fiyatı dokuz lira. beş yüz gramlık. Ve bir de şöyle fırınlanmış dolgusuz mantı var. Bunun da fiyatı dokuz lira. Anadolu mutfağının şu şekilde e, iyotlu sofra tuzu var. yedi yüz elli gramlık, fiyatı iki lira on beş on kuruş. Ve hemen şurada billur tuz var. yedi yüz elli gramlık on bir lira. Hemen şurada ise bakın Vatan markasının domates salçası var. Şunu şöyle gösterebilirsem bakın. Şöyle sekiz yüz otuz gramlık bir ürün. Fiyatı ise on lira. Vatan markasının şöyle yine e, domates salçası var. Şu şekilde bakın. Fiyatı ise on bir lira. Bu şekilde fiyatları değişiyor. Közlenmiş biberi var. Bakın altı yüz seksen gramlık, fiyatı ise sekiz lira seksen beş kuruş. Bir de şöyle közlenmiş patlıcan var. sekiz buçuk liradan sekiz liraya düşmüş, bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Tat markasının böyle domates salçası var. Fiyatı on yedi lira bu Tat markasının domates salçası. Hemen bakın burada ise yine Tat markasının nohutu var. Şöyle on sekiz lira kırk beş kuruş bir kiloluk ve yeşil mercimeği var. Bunun da fiyatı indirimde yirmi altı liradan yirmi dört liraya düşmüş, bilginiz olsun. Tat markasının şeker fasulyesi var. yirmi dört liradan yirmi bir lira kırk beş kuruşa düşmüş. Bu da bir kiloluk bir ürün. Bu da Piyale markasının tam buğday unu var. on beş lira kırk beş kuruş bir kiloluk. Hemen burada ise Mis markasının şöyle e, yarım yağlı sütü var. Şöyle bir gösterebilirsem bakın.
Fiyatı ise sekiz buçuk lira. Ve hemen şurada ise tam yağlı sütü var. Mis markasının. Fiyatı ise dokuz lira yirmi beş kuruş bunun da. Hemen şuraya bakalım. İçim markasının doğal sütü var. bir litrelik. Ee, ne kadarmış hemen bakalım fiyatına da on üç lira yetmiş beş kuruş bunların fiyatları. Ve İçim markasının şöyle organik sütü var. Bu da böyle bir litrelik. Fiyatı ise on yedi lira elli kuruş. Yine İçim markasının şöyle rahat olarak geçiyor. İçim rahat laktozsuz sütü. Fiyatı ise on dört lira. bir kiloluk bir ürün. Mis markasının yağsız sütü var. Şöyle bir litrelik. Fiyatı ise on lira. Pınar markasının yarım yağlı sütü var. on bir lira yirmi beş kuruş. Ve Mis markasının şöyle beş yüz milimlik sütleri var. Fiyatları ise beş lira, beş lira yetmiş beş kuruş bu şekilde. Çocuk devam sütü var. beş yüz milimlik, fiyatı ise yedi buçuk lira. Burada ise böyle Anadolu Çiftliği'nin şöyle yumurtaları var. otuzlu yumurtalar. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere de fiyatları inmiş. Şöyle bakın M boy, orta boy olarak geçiyor. Şu şekilde böyle yumurta otuzlu. Fiyatı da şöyle göstereyim. otuz dört liradan otuz bir lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen bir de şöyle e, Anadolu Çiftliği'nin gezen tavuk yumurtası varmış. O da yirmi beş lira, onlu bir şekilde tabii ki. Ve hemen burada Anadolu Çiftliği'nin omega üç on, onlu yumurtası var. Fiyatı yirmi beş lira elli kuruş. Burada ise bakın şöyle e, Sedyum organik yumurta var. Fiyatı ise yirmi lira elli kuruş. Ve burada bıldırcın yumurtası var. on iki ile on üç lira fiyatı var. Hemen burada ise on beşli yumurtalar var. Bunlar da böyle büyük boy, large boy oluyor. Şöyle göstereyim sizlere de. Fiyatı ise yirmi iki lira. Hemen bakın burada ise Leo markasının salamura siyah zeytini var. Bakın bu beş yüz gramlık bir ürün. Şu şekilde. Fiyatı ise on üç lira doksan beş kuruş, on dört liralık bir fiyatı var. Tabii ki on beş liradan on dört liraya düşmüş. Hemen şurada farklı bir çeşidi daha var. Bu da yirmi liradan on sekiz lira altmış kuruşa düşmüş. Doğal sofralık salamura siyah zeytin olarak geçiyor. Yine burada ise bakın böyle yeşil kapaklı, kırmızı kapaklı, bir de şöyle mor kapaklısı var. O da yirmi iki lira yirmi beş kuruştan yirmi lira seksen kuruşa düşmüş. Ve burada böyle daha büyük boyutları var. Diğerleri beş yüz gramlıktı. Bunlar ise bakın bir litre, bir kiloluk. Fiyatları ise yirmi sekiz liradan yirmi altı lira on kuruşa düşmüş. Şurada böyle farklı olan var. Lacivert kapaklısı otuz iki lira altmış beş kuruş. bir kiloluk ürünler. Vatan markasının şöyle e, salatalık turşusu var. Bu da yirmi liradan on sekiz lira altmış kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Bakın şöyle göstereyim.
Bakın hemen burada ise e, çay standı var. Şöyle göstereyim sizlere çayları da. Deren markasının böyle e, Earl Grey çayı var. Demlik poşet çayı. Böyle kırk sekiz adet var içerisinde. Fiyatı ise on iki lira. Hemen yine Deren markasının fincan poşet çayları var. Böyle e, yirmi beş adet var içerisinde. Fiyatı ise sekiz lira. Hemen şöyle Lipton'un var. Fincan poşet çaylar. Fiyatları ise yirmi iki lira. yirmi beş adet var içerisinde. Bir de şöyle Lipton'un bu şekilde olanı var. Doğu Karadeniz olarak geçiyor. on yedi lira. Ve Lipton'un şöyle yine fincan poşet çayın bu şekilde Earl Grey olanı var. Fiyatı ise ne kadarmış? yirmi iki lira. Bu da böyle e, yirmi beş adet var içerisinde. Ve Doğadan markasının şöyle e, form çayları var. Bitki çayları relax papatya olarak geçiyor. Form kayısılı, yeşil çay, açayı, ananaslı, yumuşak içimli yeşil çay sade. Bir de geleneksel zencefil limonlu var, ıhlamur var. Bu şekilde e, bitki çayları var Doğadan markasının. Fiyatları ise on dört buçuk liradan on üç buçuk liraya düşmüş, bilginiz olsun. Hemen şuraya bakalım yine. Lipton markasının Earl Grey e, demlik poşet çayı var. Bu da böyle yüz adet var içerisinde. Fiyatı ise elli iki lira. Ve Çaykur'un şöyle tomurcuk Earl Grey e, çayı var. Şu şekilde yüz gramlık bir ürün. Pardon, yüz yirmi beş gramlık bir ürün. Fiyatı ise on iki lira. Ve hemen burada ise Deren markasının tomurcuk bergamot aromalı çayı var. Siyah çayı. Bu da böyle yüz gramlık bir ürün. Fiyatı ise ne kadarmış? yedi lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Deren markasının Seylan çayı var. dört yüz gramlık. Fiyatı ise altmış lira. Deren markasının bergamot aromalı siyah çayı var. beş yüz gramlık on sekiz lira. Ve Çaykur'un bu şekilde bakın e, altın baş klasik çayı. Bu gerçekten çok güzel oluyor. Biz bunu kullanıyoruz. beş yüz gramlık fiyatı ise otuz, otuz bir lira. Çaykur'un tiryaki çayı var. beş yüz gramlık fiyatı ise yirmi altı lira. Yine Çaykur'un Rize Turist çayı var. beş yüz gramlık fiyatı ise yirmi sekiz lira. Burada ise bakın Lipton Doğu Karadeniz çayı var. Fiyatı ise kırk yedi lira. bir kiloluk bir ürün. Ve Çaykur'un kamelya çayı, dökme çay. Bu da böyle bir kiloluk bir ürün. Fiyatı ise kırk altı liradan kırk üç liraya düşmüş. Ve Çaykur'un şöyle Rize Turist çayının bir de şöyle bir kiloluk olanı var. Fiyatı ise kırk beş lira elli kuruş. Ve şöyle Çaykur'un Ramazan çayı var. Fiyatı ise otuz sekiz lira. Yine Çaykur'un bir kiloluk tiryaki çayı var. Fiyatı ise kırk beş lira. Bu şekilde. Çaykur filiz çay var. bir kiloluk. Fiyatı elli beş lira. Lipton'un şöyle yüz adet de böyle demlik poşet çayı var. elli iki lira. Ve Deren markasının şöyle demlik poşet çayın bu şekilde yüz adetlisi var. Evet, sanırım yüz adet var içerisinde. E, fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere de. Maalesef bunun fiyatını göremedim. Ama şurada ise bakın Deren markasının şöyle beş yüz gramlık filiz çayı var. Fiyatı on yedi lira. Yine Deren markasının şöyle tiryaki çayı var. bir kiloluk fiyatı ise otuz iki lira. Deren markasının harman çayı var. bir kiloluk fiyatı ise otuz lira. Ve hemen şuraya da bakalım. Deren markasının e, Rize çayı var. Bunun da fiyatı ise otuz bir lira. Arkadaşlarım sizler için böyle şeker fiyatlarını, yağ fiyatlarını ve temel gıda ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.